Herkese tekrardan Bali'den selamlar. Bugün Endonezya'da heyecanlı bir gün, seçimler var. Eşim de sandık görevlisi.
Selamlar.
Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Sizlere bugün müjdeli haberlerim var, önemli haberlerim var. Onları aktaracağım. Bali'de ev almayla, arsa almayla ilgili birçok sorular var. İşte alınmıyor diye bilgiler var. Bununla ilgili size net bilgiler vereceğim. Nasıl olduğunu. Burası benim yaşadığım evin hemen ön tarafı. Burada pirinç aslında şey yapıyorlar. üç ayda bir hasat alıyorlardı. Ama şimdi farklı bir çiçek tarzında farklı bir şey ekiyorlar. O da galiba beş ayda bir topluyorlar, yani hasat yapıyorlar diye biliyorum. Aylardır videolarda seçim var, değişiklikler gelecek, o olacak, bu olacak dedik ve o gün bugün artık. Şimdi benim aldığım, yani biz burada ya ayda bir toplantı yapıyoruz. Bu şirket açan yetkililerle. Şimdi <laughs> şunlara bak. Toplantı yapıyoruz ve orada aldığım bilgileri size aktaracağım. Özellikle de ev alma konusunda prosedürleri size anlatacağım. Çünkü burada kiralanabiliyor. Yok işte e, arsa senin olmuyor, ev senin oluyor. Veya otuz yıl sonra devlet senden bunu geri alıyor gibi bana çok sorular, mesajlar geliyor. Bu çok yanlış bir bilgi. Onları anlatacağım sizlere. Şimdi eşim karşıya geçecek. Ben tabii içeri geçmeyeceğim. E sonuçta yasak. Zaten bizim seçme hakkımız yok. Benim oturumum var ama öyle bir hakkım yok. Eşim de görevli. Burayı da size göstermek istedim. Ben şimdi sakin bir yere gidip orada size durumları anlatacağım. Yeni kamera aldım. Fark ediyor musunuz bilmiyorum ama on bir vardı bende GoPro. Şimdi on iki var. Çok arada böyle dağlar kadar fark olmaz ama hep yeni çıkanı almak zorundayız. E çünkü bizim işimiz bu. E bunu yapıyorsak en iyi kamera, mikrofonu kullanmak zorundayız. Bugün mikrofon yok, bir sıkıntı vardı. Seste biraz değişiklik olabilir ama kötü olacağını da düşünmüyorum. Burada akşamları bir gün batımı oluyor. Öyle böyle değil. Bazen story atıyorum. Instagram'da takip edebilirsiniz. Hatta bazen değil, günlük story atıyorum. Bak şurada bir manzara oluyor. İnanılmaz. Çok güzel storyler geliyor <laughs> buradan. Takip edebilirsiniz. Bak çok güzel şey yapmış burada. Altta böyle oturuyorlar. Yağmurlu günde de yukarıda da böyle küçük şey yapmışlar. Evleri, asıl evleri arkada. İşte bunlar Bali evleri. Tam böyle orijinal Bali evleri böyle oluyor. Oha, o ne? Baksanıza. <laughs> Tamam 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 gidiyoruz.
Bak böyle Bali evleri. Benim evi daha önce göstermiştim size. Yeni bitti yani. iki üç ay oluyor. Burası çok güzel oldu içerisi bayağı. Burası da hemen kayınbaban. Bu evde birleşik yaptık. Çünkü biz ileride burada bahçeli bir ev yapmak istiyorum. Hayalimdeki evi. O yüzden çocuklar falan buraya gelince burada da böyle bir ev olsun diye yaptık. Güzel de oldu. E sonuçta annesi babası burada, sürekli gelip gideceğiz buraya. Burada böyle bir yer olması çok önemliydi. Burası da evin arka tarafı. Her evin, hanenin, yani her evin değil. Yani mesela nasıl desem size, burada dört beş tane ev varsa, yedi sekiz tane ev varsa ortak tapınak yapmak zorundalar. Ve buna çok dikkat ediyorlar. Burada da onların, yani bu mahallenin tapınağı burası. Burada dualarını yapıyorlar. Benim araç bu. Yeni izleyenler, yeni takip edenler için. Yani gerçekten bu ilk defa aldım bu Suzuki. üç yıldır bende hiç bir defa sıkıntı yaşamadım. Harika bir araç çıktı. Bir de Bali'de araba alacaksanız küçük araba olacak. Çünkü yollar falan dar. Yani büyük araba burada gitmez. Sıkılırsınız. Küçük araba her yere girip çıkacak. Buraya bir sürü para harcadılar ya. Bak buraya bir sürü para harcadılar. Dövüş horozları yetiştiriyorlardı. Sonra gittiler. Ne olduysa anlamadım. Ama bayağı bir para harcadılar buraya yani. Burada da geçen şey var. Sesler geliyordu. Köpek var zannettim. Bir gittim. Ne göreyim bak. <laughs> Domuz. Burada da var. Hindular domuz eti yiyor. Çok böyle ahım şahım değil ama yiyorlar. Şu güzel doğanın içerisinde size müjdeli haberleri vereceğim şimdi. Hiç bekletmeden hemen geçiyoruz. Şöyle şuraya doğru devam edelim. Nasıl huzur değil mi? Şuraya bir ev yapacağım şöyle. Öf. Tamam.
Sesleri dinleyin diye sustum, şöyle bakın. Huzurun sesleri bunlar. Sizlere şimdi aktarmak istediğim konuya gelelim. Uzun zamandır burada seçim olacak ve şirket konusunda ciddi anlamda değişiklikler bekleniyor diye söylemiştik. Geçenlerde burada toplantı yaptık, konuştuk. Çünkü bizim açtığımız şirketler var. Yani bu yürüyen şu anda şirketler var. Onlarla ilgili ve bugünkü olayı sordum. Yani bu şirket olayı nasıl olacak, nasıl değişecek, neler olacak, ne kadar bir sürede olacak, bunları konuştuk. Şimdi sizlere şunları aktarmak istiyorum. Bana dedikleri şey şu. Burada evet değişiklikler kesinlikle gelecek, ancak şimdi bunlar yeni seçilen başkan aynı Türkiye'deki gibi işte bakanlarını yerleştirmesinde odur, ekibi kurmak gibi bir süreç, yaklaşık bir ay bu işlerle uğraşacaklar dedi. Ama bu demek değil ki değişiklikler gelmeyecek, ama toplu bir şekilde mesela artık şirket açılımı e, yabancılar tek başına açamayacak veya şunu yapamayacak. Bunlar ileride gelebilir. Yani ağır bir şekilde, çünkü meclisten aynı Türkiye'deki gibi burada meclise sunuyorlar ve orada onay alması gerekiyor ve bu da vakit olarak uzun sürer diyor. Tek tek ama farklılık gelebilir. Neler bunlar? Şu bir ay içinde şirket açılımıyla ilgili ciddi anlamda bir değişiklik beklenmiyor. En fazla zam olarak bu yansıyabilir diyor. Yani üçe açtığın şeyi beşe açabilirsin. Bu tarzda bir şey gelebilir şu anda. Ama daha sonraki durumda tamamen bir köklü bir değişiklik istiyorlarmış. E şimdi bununla ilgili de tabii ki meclise gidip bunun onaylaması yaklaşık altı ay alır diyorlar. Yani altı ay içerisinde, ama bu demek değil ki altı ay şu anda bugünkü prosedürle kademe kademe gelebilir diyor. Mesela iki ay sonra diyebilirler ki artık bundan sonra şirket açacak yabancılar Endonezyalı çalıştırmak zorunda. Şu anda böyle bir zorunluluk yok. Şu anda şirket açtığınız zaman iki yıl boyunca direkt zaten size oturum veriyor. Hiçbir şekilde aktif olmak zorunda değilsiniz. Sadece iki yıl dolmadan aktif olarak tekrar oturumunuzu uzatabiliyorsunuz. Şimdi bir sonraki değişiklik de şu olabilir. iki yıl boyunca full aktif olman lazım diyebilirler. Yani bu da önemli bir değişiklik. Yani bu e, bayağı sıkıntılı olur. E çünkü adam geliyor burada üç ay beş ay bir gözlem yapmak istiyorsun değil mi? Yani bakacaksın sağa sola. İşte o yüzden böyle bununla ilgili bu gelirse bu da çok sıkıntı. E tabi dediğim gibi daha biraz vakit kazandık. Yani bu hemen şu anda olacak şeyler değil. Bir başka gelebilecek düzenlemelerden bir tanesi de şu anda uzaktan burada şirket açabiliyorsunuz. Pasaport fotoğrafınızı, şirket ismini vererek ve ne üzerine açmak istediğini söyleyerek şirketi açabiliyorsunuz. Ancak yarın bir gün bu değişirse buraya gelmeniz gerekebilir ve burada sadece yapmanız. E bu da büyük bir engel. Çünkü şirket açanların yüzde sekseni gelmeden açıyor. Yani bu büyük bir e, avantaj. E çünkü orada açıyor, her şey hazır. Buraya geldiğinde bütün işlerine bakabiliyor. Bir şeyle uğraşmıyor. Ama buraya geldiğin zaman, burada yapmak zorunda kaldığımız zaman Bu çok daha uzun sürecek, bekleyeceksiniz. O dönemde bir şey yapamıyorsunuz. Pasaportunuz orada kalıyor. Bir yere çıkamıyorsunuz. Ya bunlar hep engel. Çünkü şirket yapıp da düşüyordu. <laughs> Şirket açıp da gelmek istemeyenler de var. Yani burada uzaktan işini yönetmek isteyenler var. Ya bunlar önemli konular. Ve gelelim burada Bali'de ev almayla ve arsa almayla ilgili bilgileri vermek istiyorum size. Burada müthiş bir bilgi kirliliği var. Bu benim yorumum değil, tamamen yetkililerden aldığım bilgileri size aktaracağım. Şimdi bana mesajlarda şöyle bir şeyler söylüyorlar. İşte orada ev aldığın zaman arsa senin olmuyor. Ev senin oluyor ama otuz yıl sonra devlet bunu geri alıyor. Şimdi böyle bir şey yok. Bakın hemen anlatıyorum size. Burada şimdi bu Canggu tarafı ve Tabanan dediği, yani Canggu'nun devamı, çünkü Canggu doldu artık, o sağ tarafa doğru açılmaya başladılar. O bölgede devlet yetkilileri oradaki mal sahiplerini, burada zaten bütün arsalar, evler hep e, özel, yani halkın. Yani devletin burada fazla şeyi yok, onu size söyleyeyim. Herkes burada aslında özel kişiler, yani kendi e, şeylerini satıyor. Devletin bu kadar büyük burada arazileri yok, onu da söyleyeyim sizlere. Şimdi devlet böyle değerli yerlerde, Canggu gibi ve onun yan tarafında gelişmekte olan yerleri halka tavsiye ediyor. Diyor ki yani kiralama sistemine gidin, mallar elinizden gitmesin. Daha sonra bakın bunlar sizin olmayacak hiçbir şekilde ve bu yabancıların olacak diye bilgilendirme. Ama oradaki, şöyle söyleyeyim, siz mesela ev bakıyorsunuz, on tane ev baktım. Bunun, o bölgeden bahsediyorum, yedi tanesi otuz yılına kiralıyor. Ama bu demek değil ki Endonezya hükümeti yabancılara ev satmadığı için kiralıyorlar. Hayır, kendi tercihleri. Yani otuz yıl sonra orayı geri istiyor. Çocuğuna kalsın veya eşine kalsın diye. Şimdi bunu anladık mı? Okey. Bu yedi kişi kiralama sisteminden veriyor. Ama üç kişi de bulduğunuz zaman satışını yapıyor. Bunda sıkıntı yok. Peki sen yabancı olarak bunu alabiliyor musun? Sen şirket sahibiysen evet, burada ev alabiliyorsun. Arsa da toprak da senin oluyor. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Yani sen geliyorsun, e, evi alıyorsun. Toprak senin değil, ev senin. İşte otuz yıl sonra git. Hayır, böyle bir şey yok. Şimdi peki dedim ki böyle bana birçok kişi bunu soruyor. Neden böyle? Dedi ki Endonezya hükümeti Amerika gibi yönetiliyor. Yani birçok yerde farklı farklı. Şimdi adam internete yazıyor. Bir kaynak buluyor. Yabancılar ev alamaz gibi. otuz yıl kiralayabilir veya hiç alamaz gibi. Adam diyor, aa bak diyor alınmıyormuş. Arkadaşım bu Endonezya binlerce adadan oluşan bir ülke. Büyük bir ülke. Şimdi bazı adalarda, bazı yerlerde bu mümkün değil. Yabancı satış yok. Ama Bali'de mümkün. Yani başka bir yerde olan kanun Bali'de farklı. Burada evlenme prosedürü de çok farklı şeye göre, başka bölgelere göre. Her şey farklı. En basitini söyleyeyim. Mesela Jakarta'da gidip marketten yani bira veya alkol satışı yasak. Öyle bir şey yok yani. Yok zaten. Alamazsınız. Ee, evli olmayan çiftler aynı otelde kalamaz. E buyur. Ama Bali'de kalır.
İçer, markette alkol var, her şey var. A şimdi gördünüz mü bakın orada farklı, burada farklı. Şimdi bu konuda şöyle, burada diyor ki kafa karışıklığı şundan geliyor. Siz burada ev aldığınız zaman toprakla beraber, arsayla beraber bu sizin oluyor. Buna yüzde yüz eminim. Sadece diyor ki otuz yıl sonra devlete bir bildiri yayınlaman lazım. Şimdi bunu gelince diyorlar ki ha bak demek ki devlet otuz yıl sonra bunu, hayır o değil. Şöyle mesela sen evi aldın. Bu otuz yıl içerisinde sen evi istediğin an satabiliyorsun, devredebiliyorsun istediğin an. Diyelim ki sen miras olarak bunu <clears throat> özür dilerim ailenden birine bıraktın. Sana bu otuz yıl içerisinde bir şey olduğu takdirde bu senin ailene kalıyor. yüzde yüz eminim. Peki otuz yıl sonra ne oluyor? Diyelim ki sen miras olarak birini belirtmedin. otuz yıl doldu. Devlet senden bir bildiri istiyor durumla ilgili. Şimdi sen diyelim ki o dönemde sana bir şey oldu ve sen o bildirimi yapmadın ve burada değilsin. O ev devletin oluyor, geri alıyor. Ama otuz yıl sonra ücretsiz bu. Bu arada onu da özellikle sordum. Herhangi bir ücret ödemeden devlete bildiri yazısını gönderdiğin an tekrar otuz yıl bunu veriyorlar sana, uzatıyorlar. Yani otuz yıldan otuz yıla bir bildiri yapıyorsun. Şimdi otuz yıl sonra sen bir bildiri yayınladın. Tekrar otuz yıl sonra bir daha bir bildiri yayınlaman lazım. Bu tekrar otuz yıl içerisinde tekrar evini satabiliyorsun istediğin an. Devredebiliyorsun istediğin gibi. E şimdi soruyorum size, bu ev sizin mi değil mi? E şimdi sadece bir bildiri yüzünden bu kadar bilgi karışıklığı var. Sadece bu otuz yıl sonra yapılması gereken bir tane bildiri yüzünden, tamam mı? Bizim insanlarımız internetten oradan buradan görüyor. Bak ev alınmıyormuş otuz yıl sonra. Adam ne dedi biliyor musun? Madem dedi o kadar dedi şüpheyle ya veya güvenmiyorsalar yirmi beş sene sonra satsın adam. Sat yirmi beş sene sonra. Yani yirmi sekiz sene sonra sat. O zaman madem o kadar e, güvenmiyorsun veya garanti istiyorsun, sat abi. Ama satmıyorsun da dediğim gibi bunu devlet sizden otuz yıl sonra geri almıyor. Adam burada kanunen, yani bunu ispatlayabilirim. Varsa Bali'de kardeşim ben bunu ispatını istiyorum. Gel gideriz ofise. Ondan sonra adamlar da size bunu ispatını, zaten adamlarda belge her şey var. Direkt zaten devlette çalışıyor. Benim yorumum değil, benim şeyim <laughs> değil bu. Ondan sonra bunu bu şekilde orada öğrenebilirsiniz. Uzun lafın kısası burada ev sahibi olabiliyorsunuz, arsa sahibi olabiliyorsunuz. Ha, yorum yazanlar. Şimdi burada işte arsa senin olmuyor, ev senin.
Ya bu nasıl bir şey? Yani siz arsa da alabiliyorsunuz. Arsayı alınca ne oluyor? Yaprakları sizin, toprağı devletin mi oluyor? Böyle bir şey olabilir mi? Ya işte bu buraya gelip de görmediğiniz için bu yorumları yapıyorsunuz. Gelirseniz buraya, gezdiğiniz zaman, tamam mı? Bu en önemli noktada işte Ubud'dur, işte Canggu, Seminyak, binlerce yabancı ev, yani şu anda ciddi anlamda ev yaptıranlar, arsa alanlar, bunlar var. Bunlar yapar mı böyle bir şey? Yani akıl var, mantık var. otuz yıl için sadece otuz yıl sonra devlet bunu geri alıyorsa, yani böyle bir saçmalık olur mu? Sen gidiyorsun orada ev yapıyorsun, şey yapıyorsun, otuz yıl sonra devlet geri alıyor. Yani böyle bir şey yok. Şirketin varsa kendi üzerine, kendi adına herhangi bir Endonezyalı olmadan ev sahibi olabiliyorsun, arsa sahibi olabiliyorsun. Sadece otuz yıl sonra bir tek bildiri yapman gerekiyor. Bildiri yapmazsan ve eğer sen bunu miras olarak birisini belirtmemişsen, evet doğru, devlet otuz yıl sonra geri alıyor. Bu doğru. Ama bildiri yaparsan, miras olarak birini bırakırsan noterde, onu devlet geri alamıyor. Böyle bir şey yok. Bunu umarım anlatabildim. Neyin ne olduğunu size samimi bir şekilde anlatmak istiyorum. Çünkü e, ya alırsınız almazsınız ama bilgi, doğru bilgi sahibi olun. Şimdi YouTube'da ve sosyal medyada tabii Bali hakkında son dönemde çok popüler ve birçok kişi video çekiyor ve birçok kişi bilgi veriyor. Saygı duyarım. Sadece tavsiye olarak ben şöyle yapıyorum mesela. Yetkililere gidiyorum ofiste, ciddi anlamda orada görüşerek bilgileri alıp aktarıyorum. Siz de kulaktan duyma. Bakın Endonezyalılar burada, Baliler mesela konuşuyor adam birisiyle. Diyor ki kardeşim bu yapılabilir. Adamın sıfır bilgisi var. Kulaktan duyma. Diyor ki hayır burada alınmıyor diyor. Yabancılar almıyor diyor. Alamaz diyor. Adam hop bunu yayıyor millete. İşte bak alınmıyormuş. Ya arkadaşım o Balilerin bir bilgisi yok. Zaten bir buçuk yıl önce zaten burada mümkün değildi. Bu son bir buçuk yıldır var. Yani eskiden yoktu böyle bir şey. Yasaktı. Yani e, Endonezyalı olmak zorundaydı. Kendini alamıyordun. Böyle doğru. Ama şu anda öyle değil. Bu şu andaki başbakan, değişecek başbakan bunu e, getirmiş ve bu hakkı bize sunmuş. Şimdi bu bilgileri lütfen doğru aktaralım. Yani saygı duyarım. Herkesin emeğine çok saygı duyuyorum. Burada burası benim çiftliğim değil. Herkes video yapar, herkes tanıtır, herkes bir şeyler yapar. Ben buna saygı duyarım. Ben öyle e, şey Türklerden değilim. Kıskanç efendim yok böyle aman onlar yapmasın be. Hep beraber yapalım. Sen de yap, ben de yapayım, biz de yapalım. Hiç önemli değil. Doğru bilgileri aktaralım. Birbirimize düşmanlık beslemeyelim. Burada yaşayan Türklerden bahsediyorum. İnsan gibi insanlarımıza faydamız olsun. Doğruları anlatalım, bilgileri verelim. Kim nasıl yapıyorsa, ne istiyorsa öyle yapsın. Benim sadece tavsiye olarak da bunu sizlere aktarmak istedim. Aklıma gelmişken şunu da ekleyeyim. Çünkü bu da insanların aklında soru işareti olarak kalmasın. Burada araç da alabiliyorsunuz. Yani şirketiniz varsa kendi adınıza araç da alabiliyorsunuz.
Tekerler sizin, araç devletin olmuyor. otuz yıl sonra devlet bunu <laughs> sizden almıyor. Yani tamamen sizin oluyor. Direksiyonu, tekerleri, ondan sonra kaportası hepsi sizin oluyor. Aldığınız arsada dediğim gibi sadece çiçekler değil, yani toprak da sizin oluyor. <laughs> Yani böyle durumlar. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Biz bunları tartışırken, ben hala bunları milletimize anlatmaya çalışırken, öğretmeye çalışırken Bali'nin zaten yarısı gitti. Ee, önemli değil ama biz daha hala işte toprak bizim mi, çiçek üstü mü, araba oluyor mu onları tartışıyoruz. Ama olsun, yapacak bir şey yok. Yaptığım videolar size faydalı olduğunuzu düşünüyorsanız bir beğeni, yorumunuzu alırım. Bu şekilde daha fazla kişiye öneriliyoruz. Bu desteğiniz çok önemli. Destek vermek isterseniz ücretsiz bir şekilde beğeni, yorum, paylaşım, bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Serkan Gürer. Onu derler Mix Life, gezip de görelim dünyalar. Serkan Gürer. Herkesi bizden bir yer var, gel ve tadını çıkar. Yıllar beni yollara koydu, ben tamamladım durdum, gel. Yok yok bize hiç engel. Yol arkadaşım olsan ki zaten böyle güzel her şey.